Yaptığı ibadet kabul olmaz ifadesi geçen hadis-i şerifleri nasıl anlamak gerekir? Namazın ve bütün ibadetlerin kabul olmaları için önce insanın, Müslümanın düzgün bir itikada, yani ehl-i sünnet itikadına sahip olması ve ibadetlerinin sahih olması, sonra ihlas ile yapılmaları ve helale harama dikkat etmek şarttır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, haram cilbap, gömlek ile kılınan namaz kabul olmaz. Bezzar'da geçiyor. Üzerinde haramdan cilbap bulunan kimsenin ibadetlerini Allah-u Teala kabul etmez. Yine Müsnedül Bezzar'da mezkür. Yalnız 1 lirası haramda olan 10 lira ile alınmış elbise ile kılınan namaz kabul olmaz. İmam Ahmed'in Müsnedi. Hz. Musa Aleyhisselam Tur'a giderken yolda namaz kılıp ağlayarak dua eden bir zata rastladı. Münacatında mezkür zatın affı için Cenab-ı Hakk'a niyaz ettiğinde Cenab-ı Hak, "Ya Musa, ben o zatın namazını ve duasını kabul etmem. Zira üstüne giymiş olduğu elbisenin bedelinde haram vardır" buyurdu. Ebu Said Muhammed el-Hadimi'nin Berkası'nda geçiyor efendim. Bir kimse kazancını kumardan elde etmeye çalışsa, zamanla kumar işlerinde mahareti artar. Marangoz, terzi gibi helal bir meslek edinmek isteyene de işleri kolaylaştırılır. Onun için daima helal kazanç yollarını aramalıdır. Duanın kabul edilmesi için bazı şartlar vardır. Bunlardan biri de haram lokmadan sakınmaktır. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, haramdan sakınınız. Midesine haram lokma girenin 40 gün duası kabul olmaz. Taberani'de geçiyor. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri dedi ki, Ya Resulallah, dua buyur da Allah-u Teala benim her duamı kabul etsin. Cevabında buyurdu ki, duanızın kabul olması için helal lokma yiyiniz. Çok kimse vardır ki yedikleri ve giydikleri haramdır. Sonra ellerini kaldırıp dua ederler. Böyle, böyle dua nasıl kabul olunur? Şeriat-ı İslam'da mezkür bu. Bir kimse haramdan sadaka verse, alan fakir de haramdan olduğunu bilerek verene Allah razı olsun dese veya Allah kabul etsin dese ve veren de amin dese, ikisi de imanlarını kaybederler. Başka biri de amin dese o da kafir olur. İmam Birgivi'nin şerhinde geçiyor efendim bu ifadeler. Haram olduğu bilinen belli bir mal ile cami veya başka hayır yaptırmak ve bunlara karşılık sevap beklemek küfürdür diye Haşiyetü Reddil Muhtar'da bir ibare var efendim.
Şimdi burada şunu net bir şekilde ifade edelim. Sahih olmayan ibadet kabul olmaz. Sahih olmakla kabul olmak farklıdır. Kabul olmanın birinci şartı sahih olmaktır. İbadetin şartları yerine getirilmemişse sahih olmaz. Sahih olmayan ibadette kabul olmaz. Birkaç misal vermek gerekirse şunları söyleyebiliriz. Ramazan orucumuzu başka aylarda tutarsak bu ibadetimiz sahih olmaz. Sahih olmayınca da kabul olmaz. Orucu güneş batmadan açsak o ibadet sahih olmaz. Sahih olmayınca da kabul olmaz. Namazlar vakti girmeden kılınsa sahih olmaz. Sahih olmayınca da kabul olmaz. Çünkü vakit farzdır efendim. Gusülsüz ve abdestsiz namaz kılınsa sahih olmaz. Sahih olmayınca da kabul olmaz. Çünkü farzdır efendim. Gusletmesi gerekenin gusül abdesti alması, abdesti olmayan abdest alması farzdır. Hac günlerinde yapılmasa, başka günde yapılsa sahih olmaz. Hatta Arefe günü Arafat'a çıkılmasa yine hac sahih olmaz. Sahih olmayınca da kabul olmaz. Demek ki hem zamanın hem mekanın uygun olması lazım. Bir ibadet sahih olduğu halde kabul olmayabilir. Demin sahih olmayan ibadetlerin kabul olamayacağını zikrettik. Şimdi de sahih olduğu halde kabul edilmeyen, kabul olmayabilen hususlara birkaç örnek verelim. Ramazan orucu şartlarına uygun olarak tutulsa, fakat iftar vakti oruç şarapla açılsa, bu ibadet sahihtir ama kabul olmaz. Yani vaat edilen büyük sevaba kavuşamaz. Ahirette ona niye oruç tutmadın diye sorulmaz. Niye? İçki içtin diye sorulur. Diğer bir misal, kumar oynayanın, hırsızlık edenin, içki içenin, çıplak gezenin şartlarına uygun olarak kıldığı namazlar sahihtir. Ancak haram işlediği için kabul olmaz. Yani vaat edilen büyük sevaba kavuşamaz. Ahirette ona niye namaz kılmadın diye sorulmaz. Niye kumar oynadın? Niye hırsızlık ettin? Niye çıplak gezdin? Niye içki içtin diye sorulur. Bu günahları işlese de namazı yine asla terk etmemelidir.
Diğer bir husus, şartlarına uygun hac edilse, fakat hacıların paralarını çalsa, orada daha başka günahlar işlese, haccı sahih olur. Fakat kabul olmaz. Yani vaat edilen büyük sevaba kavuşamaz. Ahirette ona niye hacca gitmedin diye sorulmaz ama niye hırsızlık ettin diye sorulur. Burada şunu da ifade edelim. İbadetleri Allah için yapmalı. Namaz, oruç, zekat ve kurban gibi ibadetlerin kabul olması için ne yapmalı, nasıl hareket etmeli diye bir sual sorulacak olursa şunlar söylenebilir. Bütün ibadetlerin kabul olmaları için Allahu Teala için yapılması ve böyle niyet edilmesi şarttır. Kötü niyetler ibadeti bozar. İbadetleri boşa gidecek şekilde değiştirmek olamaz. İnsanların beğendikleri ibadeti Allahu Teala da beğenir zannetmek pek yanlıştır. Eğer böyle olsaydı peygamberlerin gönderilmelerine lüzum kalmazdı ve herkes kendi istediği hoşuna gittiği gibi ibadet eder, Allahu Teala da onu kabul ederdi. Halbuki ibadetlerin kabul olması için insanların hoşuna gitmesi, görenlerin, dinleyenlerin çok olması değil, insanların aklı ermese de, faydalarını anlamasalar da İslamiyet'in bildirdiğine uygun olması lazımdır. Bütün ibadetlerin kabul olması helal lokmaya bağlıdır. Hadis alimi Ahmet bin Abdullah İsfahani Hazretleri Hilyetül Evliya kitabında diyor ki, büyüklerden çoğu buyurdular ki ibadetler 10 kısımdır. 9 kısmı helal kazanmaktır. Bir kısmı da bildiğimiz bütün ibadetlerdir. Onun için her mümin helal kazanmaya çalışmalıdır. Haramdan ve şüphelerden kaçınmalıdır. Ebu Hureyre Hazretleri Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu nakletmektedir. Allahu Teala güzeldir. Yalnız güzel yapılan ibadetleri kabul eder. Allahu Teala peygamberlerine emrettiğini müminlere de emretti ve buyurdu ki: ey peygamberlerim, helal yiyiniz ve salih iyi işler yapınız. Müminlere de emretti ki: ey iman edenler, sizlere verdiğim rızıklardan helal olanları yiyiniz. Uzak yoldan gelmiş, saçı sakalı dağılmış, yüzü gözü toz içinde bir kimse ellerini göğe doğru uzatıp dua ediyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarıyor. Halbuki yediği haram, içtiği haram, gıdası hep haram. Bunun duası nasıl kabul olur? Yani haram yiyenin duası kabul olmaz buyurdu. İşte haramı helali, şüphelileri ve faizi bilmeyen, bunları birbirinden ayıramayan kimse haramdan kurtulamayıp yaptığı ibadetleri boşa gider.